Tabii hayat hep böyle keyifli geçmiyor. Gazi Osman Paşa'da korkunç bir kaza ve kelimenin tam anlamıyla bir mucize yaşandı. Ailesinin bir anlık dalgınlığında balkona çıkan 5 yaşındaki çocuk 3. kattan aşağıya düştü. Mucize de bu ya, küçük çocuk o faciadan sağ kurtuldu.
Kapıyı açık bulmuş. Artık kendi mi açtı bilmiyorum. Oradan bu boşluğa düşmüş.
5 yaşındaki çocuk 3. kattan beton zemine böyle çakıldı, mucize eseri hayatta kaldı.
Sadece kolunda ufak bir sıyrık var. Bir de kalçasında morluk var.
Bir anlık dalgınlığın yol açtığı olay Gazi Osman Paşa'da yaşandı.
Yerinde durmayan bir çocuk.
5 yaşındaki Can Karakaya 3. kattaki evlerinin balkonuna çıktı. Nasıl olduğu bilinmiyor ama bir anda küçük çocuk kendini yerde buldu. 10 metre yükseklikten beton zemine düştü.
Kapıyı açık bulmuş. Artık kendi mi açtı bilmiyorum. Oradan bu boşluğa düşmüş.
Çevredekiler sesin geldiği yöne baktıklarında 5 yaşındaki Can'ı yerde kıvranırken gördüler. Hemen yardımına koştular. Hastaneye kaldırılan küçük çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı.